Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine tek renk yazmama tek renkten oluşan incili güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. Şu şekilde ipimi, incilerimi ipime dizdim. Bu renkte yazmamla aynı renk bir inci kullandım. Dilerseniz farklı renkte kullanabilirsiniz. Krem renk veya beyaz. Modelim şu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel ve hoş bir model oldu. Kibar model seven arkadaşlar için bu şekilde yaptım. Yine alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Sonrasında modelimizi hemen başlangıç kısmından devam ediyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Çok da keyifli bir model arkadaşlar, yapması insanı sıkmadan yapılıyor. Şöyle bir tane tığ battısı yaparak modelime başlayayım. Başlangıç kısmında da aynı şekilde yapmıştım. Evet, yine tığ battılarımı üçer zincirle atlıyorum. Bir tane tığ battısını bu şekilde atladım. Bir tane örümcek çekiyorum. Şu uzunlukta. bir, iki, üç, dört kez tığımın üzerini doladım. Buradan bir, iki, üçüncü tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki olarak bütün ilmeklerimi bu şekilde toparladım. Burada bir tane inci kullanacağım. İncimi şöyle hemen alıyorum. Şöyle sabitledim. Bakın. Sabitledikten sonra başlangıç kısmında altı tane zincir çekiyorum. Şöyle altı tane zincirimi çektim. İncimin içinden şöyle ilmekten kapatıyorum arkadaşlar. Şu boşluktaki ipten altı zincirimi sabitledim. Diğerlerini beşer tane çekeceğim. Başlangıç kısmı olduğu için beş çektiğim zaman biraz küçük kalıyor diğerlerinin yanında. O yüzden onu altı çektim. Diğerlerini beş zincirle kapatacağım bu şekilde. beş zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yerden kapattım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. beş oldu. altı tane yapacağım. Yine beş tane zincirimi çekiyorum. İçinden kapattım.
Toplamda bu şekilde beşer zincirle altı tane doldurduktan sonra hemen şu alttaki trabzanımın içinden bir tane boş kapatıyorum. Bu şekilde sabitledim. Kalan yerime iki tane zincir çektim. Yine trabzanımı içinden kapattım. Bir oldu. İki zincir çektim, kapattım. iki, iki zincir çektim, kapattım. üç, iki zincir çektim, kapattım. dört, iki zincir çektim, kapattım. beş, iki zincir çektim, kapattım. altı. altı tane bu şekilde arkadaşlar ikişer zincirle doldurdum. Şöyle göstereyim. Daha anlaşılır olur. Bu şekilde yaptık. Şimdi bunu hemen şu yanındaki boş tığ battımdan kapatıyorum. Dibindekinden değil, hemen yanındakinden kapattım. Arada bir zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına geçiş yaptım tekrar. Arada bir tane atlamış oldum tığ battısı. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zincir çektim. Şöyle yazmamın ters kısmını çeviriyorum. Şuradan sayarak bir, ikincisinden şu ikinci dalından on iki zincirimi kapattım. Bu şekilde. Yazmamın düz kısmını çeviriyorum. Bir tane zincir çektim. Yine burada bir tane inci kullanacağım. İncimi atıyorum. Sabitledim tekrar. Yine başlangıç kısmında bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Çektiğim altı zincirimi yine bu incimin içinden kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Boş olan ilmekten kapattım arkadaşlar. Gözüküyor zaten. Şimdi kalanları beşer zincir çekeceğim. beş zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım. Bakın yeri daha belirgin oluyor ilerledikçe. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine içinden kapattım üçüncüyü. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İçinden kapattım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İçinden kapattım. beş oldu. Son beş zincirimi çekiyorum.
Yine içinden aynı yerden kapattım. Evet, altı tane de buraya yaptım. Şöyle göstereyim. Bunu şimdi hemen şu alttaki zincir çekmiştik. Buradan bir tane üzerini dolamadan sık iğne ile kapattım. Zincirimizin içinden. Şimdi tekrar <clears throat> bir, iki zincir çekiyorum. Zincirimin içinden kapattım. iki zincir çektim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim, kapattım. üç. iki zincir çektim, kapattım. dört. iki zincir çektim, kapattım. beş. iki zincir çektim, kapattım. altı. iki zincir çektim, kapattım. yedi. iki zincir çektim, kapattım. sekiz. iki zincir çektim, kapattım. dokuz. Burayı zincir sayınıza göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Benimkine dokuz tane sığdı. dokuz tane yaptım. Kaç tane sığarsa yapabilirsiniz zincirinizin içine. Bunu da hemen bir sonraki yine tığ battısının içinden sabitlemesini yapıyorum. Bu şekilde bakın modelimi tamamlandı. Yine arada bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir tane tığ battısı atlıyorum diğer modelime geçmek için. Hepsinin arasında birer tane bıraktım. Bu şekilde tığ battımızı bırakıp arkadaşlar bir tane atladıktan sonra yine hemen şöyle örümceğimizi çekiyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört kez doladık. Buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısına. İsterseniz dörde de batabilirsiniz. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki. Bu şekilde yaptım. Yine burada bir tane incinizden atıyoruz. Bu şekilde sabitledikten sonra ilk başlangıçta dediğim gibi altı tane zincir, geri kalanlarını beşer zincirle yapıp çiçeğimiz tamamlanıyor. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar modelimiz. Umarım anlaşılır olmuştur. Ben fazla vaktinizi almayacağım. Yani bir tane daha yapmayayım. Tekrar baş kısmına sardırıp modelin devamını tekrar izleyebilirsiniz. Çiçeğimi de tamamlayıp modelimin tamamını göstereceğim.
Evet, altı tane oldu yine. Hemen şöyle dibinden kapattım. İkişer zincirimizi de burayı hemen dolduruyoruz. altı tane doldurmuştum ben. üç oldu. dört oldu. beş ve altı. altı taneyi doldurdum. Bir sonrakinden sabitledim tığ battısını. Arada bir zincir, bir diğerinden tekrar sabitledim. Yine on iki zincirimizi çekip buraya sabitleyip arkadaşlar aynı burada anlattığım şekliyle devam edeceğiz inşallah. Şöyle üzerini kapatıp güzelce elinizde düzeltip modeli ütüsünü de yapabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz incilerine. Evet, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar şöyle tekrar göstereyim. Evet. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.